Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim Batı cephesindeki Kütahya Eskişehir muharebelerine. Şimdi Kütahya Eskişehir muharebelerinde arkadaşlar doğal olarak biliyorsunuz Batı cephesi birleştirildi. Komutanı ve Genelkurmay Başkanı şu an İsmet İnönü oldu. Kütahya Eskişehir muharebelerinde komutanı İsmet İnönü'dür. Biliyorsunuz İsmet İnönü bugüne kadar bir başarı elde ettiyse bunun altında bir savunma savaşları yatar. Ve biz burada değerli arkadaşlar düşmanla mücadeleye başlayacağız. Ama ve lakin dediğimiz gibi bunların yani mücadelenin seyrini değiştiren şey özellikle Yunan taarruzunun biçimidir arkadaşlar. Yunan taarruzu neden bu kadar güçlü hocam derseniz sebebi İngiliz silahlar. Çünkü kullandığı silahlar dünyanın tartışmasız neredeyse en iyisi. Şimdi değerli arkadaşlar, savaş devam ederken bizi bekleyen bir sıkıntı var. Bunlardan ilki silah ve cephanemizin bitmeye başlaması. Özellikle süngü kullanımının aşırı artması, yani bu silahların ucundaki bıçak görünümlü olan şeyleri sürekli buna muhtaç duymak kötü bir durum arkadaşlar. Bu yetmezmiş gibi mermi miktarımızın azalması, direncimizin düşmesi gibi gibi unsurlar ister istemez hatta yani savaştığımız alanda ciddi bir sıkıntı yaratmaya başlayacak. Bunun üzerine değerli arkadaşlar biz bu sıkıntıyı taşımaya başlayınca şehit sayımız artmaya başlıyor. İsmet İnönü bugüne kadar kazançlı olduğu noktalardan geri adım atmak istemiyor arkadaşlar. Çünkü bir yeri elde tutmak tabii kolay değildir. Lakin Yunan taarruzu artık biz direnişimizi arttırmaya başlayınca şehit sayımız bile artmaya başlıyor. Daha sonra arkadaşlar ikinci noktada bir kez daha taarruzlarını fazlalaştırınca bizim şehit sayımız da tavan yapacak. Kayıp iyice büyüyünce bunu izleyen Mustafa Kemal değerli arkadaşlar Ankara'dan verdiği talimatla geri çekilme emrini veriyor. Ve Mustafa Kemal geri çekilme emrini verdikten sonra ordu Sakarya Nehri'nin arkadaşlar doğusuna kadar çekilecektir. Yani bu ne demek arkadaşlar? Ciddi bir alan boşaltılacak demektir. Ve bunun sonucunda arkadaşlar Mustafa Kemal geri çekilme emrini veriyor ve bizler Kütahya Eskişehir muharebelerini kaybediyoruz arkadaşlar. Şimdi tabi bu muharebeyi kaybedince ortalık biraz karışacak. Tartışmalar arkadaşlar, münazaralar, olaylar, bakış açılar, yani burası ciddi bir soruna doğru gidiyor. Şimdi gelelim arkadaşlar buradaki yaşanan sürece. Mustafa Kemal meclis kürsüsüne geçip insanlara diyecek ki, efendiler diyor, bir cephenin kaybedilmesi demek savaşın tamamının kaybedildiği anlamına gelmez diyor. Zaten bu sözünü de bu savaşın söylediğini tahmin edebilirsiniz. Ve biz bir şekilde arkadaşlar düşmanı üzerimize doğru çektik ve gereken yapıldığı takdirde bertaraf olacaklardır diyecek. Bunun üzerine arkadaşlar tabii ki her ne kadar yatıştırılmaya kalkılsa da bu söylentilerin, dedikodular ve tartışmaların önü ayağı kesilmeyecek ve Mustafa Kemal'in arkadaşlar meclisten bir isteği var. Bu isteğinin adına bizler başkomutanlık diyoruz. Peki başkomutanlıktan kastı Mustafa Kemal'in tam istediği ne? Tam istediği değerli arkadaşlar 3Y'yi istiyor. Yani yasama, yürütme ve yargının tek bir kişide toplanmasını istiyor.
Ve bunu değerli arkadaşlar meclise sunarken 3 aylığına istediğini, başarısız olduğu takdirde hep tüm mevkilerinin arkadaşlar bulunduğu rütbelerin her şeyin elinden alınmasını isteyecek. Yani burada tek derdi arkadaşlar hızlı karar almak, hızlı bir iş yapmak. Yalnız başkomutanlık yasasının bir olayı vardır. Mesela şu an Genelkurmay Başkanlığı'na kim getirildi? Fevzi Çakmak getirilecek, birazdan göreceğiz. Yani sizin rütbenizin, bulunduğunuz mevkinin bir önemi yok. Yani yargının en üstünde olun, bilmem nerede olun. Eğer bu şekilde Mustafa Kemal başkomutanlık yetkisini alırsa yasamanın da başı o, yürütmenin de başı o, yargının da başı o, tüm askeri şeylerin de başı olacak. Ve mecliste arkadaşlar oy çoğunluğuyla birkaç eksikle Mustafa Kemal'e başkomutanlık arkadaşlar yetkisi verilmiştir. Dediğimiz gibi Mustafa Kemal bu yetkiyi sadece 3 aylığına istiyor. Ve bunun sonucunda arkadaşlar başkomutanlık yetkisi tarafına verilir verilmez Tekalif-i Milliye emirlerini yayınlayacak arkadaşlar. Peki hocam Tekalif-i Milliye emirleri nedir derseniz, bir evden askerimiz için arkadaşlar çıkması gereken her türlü teçhizata denilir. Yani bu bir silah olabilir, bir mermi olabilir, bir çorap bile olabilir arkadaşlar. O yüzden her ilde ve ilçede Tekalif-i Milliye komisyonları kurulacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin arkadaşlar yeniden savaşa hazırlanabilmesi için Mustafa Kemal Başkomutanlık sıfatıyla kendi halkına başvurur. Ve burada arkadaşlar Tekalif-i Milliye emirlerinde ne diyor Mustafa Kemal? Sizlerden alınan her şey tek tek kayda geçecektir. Ve bu tek tek kayda geçtikten sonra savaş bittiğinde tarafınıza aynı şekilde iade edilecektir şeklinde olacak. İlginçtir arkadaşlar, bu savaşlar bitecek. Savaşlar bittikten sonra devlet kendine geldiğinde yeniden bunlara halka arkadaşlar vermeye kalkıyor ki çok enteresandır, bir Allah'ın kulunu geri almamıştır. O yüzden o dönemin arkadaşlar vefakar Türk milletine verilebilecek en güzel örneklerden birisidir. Peki bu savaşın bizdeki sonuçları ne oldu arkadaşlar? Hangi etkileri yarattı? Bunlardan bahsetmemiz gerekirse tabii ki evvela sorumluluk esası vardı savaşlarda. Cephenin komutanı İsmet İnönü olduğu için İsmet İnönü görevden alınacaktır. Yerine Batı Cephesi Komutanlığı'na ve bir nevi Genelkurmay Başkanlığı'na Fevzi Çakmak getirilecek arkadaşlar. Gelelim başkentlik tanımı çok kullanılmaz ama merkez veya başkent de diyebiliriz ona. Ankara'ydı arkadaşlar. Şimdi burada bir sıkıntı var. Ordunun Sakarya Nehri'nin doğusuna kadar çekilmesi demek düşmanı merkezinizin burnunuza getirmesi demektir. Yani risk arkadaşlar, eğer başkentiniz yani merkeziniz düşmanın eline geçiyorsa zaten tamamen her şeyinizi kaybedebilirsiniz. O yüzden başkentin Kayseri'ye, hatta bazı yerlerde Konya'ya taşınması gibi şeyler söz konusu olmuştur arkadaşlar. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Kaçak sayıları artıyor. Asker kaçaklarının da sayıları artmaya başlayacak. İşte bu kaçakların sayısı artınca değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ilk dönem İstiklal Mahkemeleri 2. Dönem Savaşı'nın sonucunda kapatılmıştı. Şimdi ise ikinci dönem İstiklal Mahkemeleri arkadaşlar kurulacaktır. Bu konu önemli değerli arkadaşlar.
Biliyorsunuz ilk dönem İstiklal Mahkemelerinde 8 vilayet vardı. Burada ise arkadaşlar 4 vilayette tekrardan kurulacak. Onlar kapatıldıydı çünkü. Yeni kurulanlar Kastamonu, Konya, Samsun ve Yozgat. İkinci dönem İstiklal Mahkemelerinde unutmayın 4 tane ilden oluşur. Hocam Ankara nedir derseniz zaten Ankara hiç kapatılmamışlar. O stabil bir şekilde var. Yani Ankara'yı da sayarsak toplam 5 ilde ikinci dönem İstiklal Mahkemeleri var arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz Fransa Anadolu'dan çekilme kararı almıştı İkinci Dünya Savaşı'nın sonucunda, değil mi arkadaşlar? Adamlar bir baktı ki biz kaybettik. Kaybettikten sonra başkentin gerisine kadar çekiliyoruz. İşte bu olay Türk milletinin sonu olabilir arkadaşlar. O yüzden Fransızlar Anadolu'dan çekilme kararlarını askıya alacaklar. Aynı kararı İtalyanlar da Akdeniz'de alacak. Çünkü onlar da eğer şayet TBMM kaybedecekse çekilmenin anlamı yok deyip çekilme kararlarını askıya alıyorlar. İşte bunlar olduğu kadar aşina olacağız arkadaşlar. Bizim adımıza olumsuzluklarla dolu bir durum. Ama bütün bu olumsuzluklar içerisinde bazı incelikli şeyler de vardır. Mesela savaş esnasında arkadaşlar 1. Maarif Kongresi toplanmıştır. Yani o kötü ve sıkıntılı ortamda ilk eğitim kongremiz toplanıyor. Demek ki arkadaşlar bakın eğitim ne kadar önemli bir şey bazen. Savaşların ortasında bile arkadaşlar hangi ne kadar ciddi esaslarla yapılabiliyorsa bu da sizin arkadaşlar geleceğe ne kadar önem verdiğinizi gösterir. O yüzden bu kongrenin toplanması hem bu insanların eğitime ne kadar önem verdiğini hem de kendilerinden ne kadar emin olduklarını gösteren bir hadisedir. Bunu da unutmamamız gerekiyor. Şimdi Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonraki sürece yani Sakarya'ya doğru gelirsek biz Türk ordusu olarak geri çekildik arkadaşlar. Şimdi Türk ordusu netice itibariyle geriye çekilirken arkasını boşaltarak geliyor. Ama sizin burada çok iyi bilmeniz bir gereken bir konu var. Değerli arkadaşlar, Türk ordusu hafif. Çünkü ağır zırhlıya sahip değiliz. Ama Yunan unsurları ağır zırhlı birlikler. Ve ağır zırhlı birlikler bu tip bir dağ yapılanmalarında olduğu yerde bu kadar hızlı hareket edemezler. Yani Mustafa Kemal neden geri çekildi sorusunun cevabı ortaya çıkıyor. Bu adam zaman kazanmak istemiş arkadaşlar ve bu kazandığı zaman içerisinde düşmanı yavaş yavaş kendine doğru çekecek. Aynı şekilde kazandığı zaman içerisinde tekalif milli emirleri sayesinde ordunun eksikliklerini giderecek ve ardından Yunanlılar arkadaşlar bizim bu geri çekilmemiz esnasında ise arkadaşlar rahat bir şekilde rehavetle üstümüze gelecek işte. Rehavet profesyonellikten uzaklaştırır. İşte Mustafa Kemal bunlar düşünmek istediği konu bu. İnanın arkadaşlar bunlar bir düz cümlelik konular falan değil. Buralarda uygulanan stratejilerin haddi hesabı yoktur. Mesela size basit örnekler vereyim. Küçük çatışma yaşlar yaşattırılıyor burada Yunan unsurlarına ve biz bu çatışmalardan kasti bir şekilde kaçıyoruz. Kaçtıkça bu insanlar kendilerine olan rehavetleri artacak. Üstümüze doğru yani başkentimize doğru gelecekler. Bu ne demektir? Kendilerinden emin bir Yunan ordusu doğurduk. Ama o Yunan ordusunu bekleyen işte kepazelikler olacak.
Şimdi Sakarya Meydan Muharebesi ile ilgili arkadaşlar açıklamamızı yapalım. Cephenin komutanı ve ordu komutanı kim? Mustafa Kemal'dir arkadaşlar. Dediğimiz gibi Genelkurmay Başkanlığı görevinde kim bulunuyor? Fevzi Çakmak. Ama ne dedik? Bir yerde başkomutan varsa hiçbirinizin ismi ve esamesi yoktur. Mustafa Kemal direkt savaşın komutanıdır. Son savunma savaşımız olacak ve biz bu savaşı kazanacağız arkadaşlar. Peki nasıl? Sakarya Nehri'nin doğusuna kadar çektik. Adamlar buraya kadar geldiler. Ve Mustafa Kemal tarafından savaşın idare edildiği tepe Duatepe diye bir yer arkadaşlar. Duatepe'nin olduğu yere geldiğiniz zaman aşağıda Sakarya Nehri ve o düz hattı görürsünüz. Burada arkadaşlar ne hesaplar yapılmış ne kitaplar döndürülmüş. Savaş başlamadan önce Mustafa Kemal'in bir ifadesi vardır. Hattı müdafaa yoktur diyor, sathı müdafaa vardır. O satıh da tüm vatandır diyor arkadaşlar. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla sulanmadıkça düşmana terk edilmeyecektir derken bu adam neyi anlatmaya çalışıyor? Aslında basit bir simülasyonla gösterilebilir. Herhangi bir hattı müdafaa etmek yoktur diyor. Eğer bir hattı müdafaa ederseniz bedeli kötü olur diyor. O yüzden sathı müdafaa vardır. Yani vatanın her noktasını müdafaa etmek vardır. Yani diyor ki arkadaşlar, siz savaşı tek bir noktaya taşırsanız tek bir noktada şansınız %50 %50'dir diyor. Ama siz savaşı genele yayarsanız, yayılım alandaki ateş hattını fazla yayarsanız bazı şeylerde kaybetseniz bile bazılarını kazanırsınız. Zaten bu imkansızlıkların içerisinde bu tip hesaplamaları yapmak zorunda. O yüzden değerli arkadaşlar, Türk Kurtuluş Savaşı'nın en kanlı muharebesi tartışmasız Sakarya Meydan Muharebesi olacak arkadaşlar. Buna kanlarından dökülen kanlardan dolayı arkadaşlar değişik isimler de verilir. Birçok subayımızı kaybettiğimiz için bu savaşta Subaylar Savaşı olarak da adlandırırız. Dediğimiz gibi yani çok ciddi derecede kan döküleceği bir savaş olacak. Şimdi burada değerli arkadaşlar savaşın gidişatında çok zorlansak da Yunan unsurları hayatlarının en büyük faciasıyla karşı karşıya gelecek. Mustafa Kemal'in zekası ve Türk askerlerinin arkadaşlar onurlu bir biçimde savaşıp ölmesi aslında bu savaşı kazandırmıştır. Ve savaşın biz kazanım ve sonuçlarından bahsedelim. Dediğim gibi içeriğine tam girersek gerçekten mide bulandıracak kadar arkadaşlar ağır kanların döküldüğü bir yerdir. Ve Türk ordusu arkadaşlar bu savaşı kazanıyor. Ve biz savaşı kazanır kazanmaz değerli arkadaşlar Fransızlar 1921 Ankara Antlaşması'nı imzalayıp Anadolu'yu terk etmiştir. Yani etkisi çok ciddi sürecek arkadaşlar. Yani sıradan olmayacak. Buna çok iyi dikkat edin. Hemen akabinde İtalyanlar aynı şekilde arkadaşlar tek taraflı anlaşmalarını imzalayıp Anadolu'yu terk ettiklerini bizlere beyan edecekler. Demek ki arkadaşlar sallantısı büyük olacak. Yani sıradan bir konu olmayacaktır. Şimdi biz Kütahya Eskişehir muharebelerini kaybettiğimizde arkadaşlar Sovyetler Bakın şaka değil arkadaşlar, 10 küsür tabur asker getirecekler buraya. Yani sınırımıza Rusya bir dünya ordu yığmıştır. Niye geldiler biliyor musunuz? Biz kaybettik çünkü. Ve bir diğer kaybımız da yok olacaktık. Zaten Sakarya Meydan Muharebesi'ni kaybetseydik şu an yoktuk arkadaşlar. O sebepten ötürü biz kaybedersek şayet Sovyetler de hak iddia edebilecekleri yerlere asker çıkartacaklardı. Anlayacağınız Akbaba sürüsünün ortasında bekliyormuşuz. İşte biz Sakarya Meydan Muharebesi'ni kazanınca arkadaşlar Sovyetler şunu anlıyor artık. Türkiye Büyük Millet Meclisi tamamen Anadolu üzerinde hakimiyeti olan bir devlettir diyecekler. Ve Yunanistan'a da geçmiş olsun diyorlar. Ve Sovyetler de dahil olmak üzere herkes başvuracak bize ve Kars Anlaşması imzalanacak arkadaşlar. Ve Kars Anlaşması'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi, Ruslar ve Kafkas ülkeleri olan Azerbaycan, Gürcistan, Nahçıvan gibi ülkeler katılacaklar. Ve burada arkadaşlar bugünkü doğu sınırımız çizilmiştir değerli arkadaşlar. O Moskova Anlaşması'nın bazı gereklilikleri de aynı şekilde buraya eklenmiştir. Ve bugünkü doğu sınırımız çizilecek. Anlaşma imzalamaya da hatta Kazım Karabekir gönderilmiştir. Çünkü o coğrafyanın arkadaşlar işleriyle fazlaca alakadar birisi olduğu için ve o coğrafyanın komutanlığını yaptığı için. Savaş kazanıldı arkadaşlar ve bu savaş kesinlikle bakın yani her zaman anlatmak isteriz ama sınav süreci içerisinde bu hikayeleri bazen fazlaca zaman ayıramıyoruz. Burada Mustafa Kemal'in savaş kazanmasıyla beraber başkomutanlık sıfatıyla savaş kazandığı için gazilik ve mareşallik unvanı verilmiştir Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından. Aynı şekilde arkadaşlar Mustafa Kemal'in bir başkomutanlık yetkisi vardı hatırlarsanız 3 aylığına verilmişti kendisine. 3 aylığına bu rütbe artık elinden alınacak ve ona denilecek ki sen bizim süresiz başkomutanımızsınız denilecek. O yüzden arkadaşlar kendisine verilen başkomutanlık yetkisi de süresiz uzatılmıştır. Biz Sakarya Meydan Muharebesi için hep o sonucu söyleriz abi. Bizler biliyorsunuz Osmanlı tarihinde en ciddi yaptığımız saldırı harekatı 1683 2. Viyana kuşatmasıydı. Ve o saatten sonra biz bir daha üst düzey bir arkadaşlar taarruza geçemedik. O yüzden derler ki 2. Viyana kuşatmasından yani 1683'ten bu yana Türk ordusunun geri çekilmesinin durdurulduğu yer olarak da geçer. Bunu da unutmamamızda fayda var. Yani değerli arkadaşlar Sakarya Meydan Muharebesi'nin sonucunda artık biz saldırıya geçtik. Onlar değerli arkadaşlar savunma pozisyonuna geçecekler. Şimdi son olarak bir şey daha ekleyelim. Bu savaş devam ederken artık bizim güçlü bir devlet yapılanması oluşumumuzun oluşacağı hissedilince kuzeyimizde bulunan komşumuz olan Ukrayna bizimle bir dostluk anlaşması imzalayacak. Bu da ne demektir? Yani biz Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Türkiye Devleti'ni tanıyoruz demektir. Netice itibariyle Sakarya Meydan Muharebesi de bu bürokratik olaylarla da son bulacak arkadaşlar. Şimdi gelelim Büyük Taarruz'a doğru gelen sürece. Ülkemizde Büyük Taarruz Savaşı veyahut Başkomutanlık Meydan Muharebesi veyahut Atatürk'ün tanımıyla Rum Sındığı, ki sınavda sormuşlardı yanlış hatırlamıyorsam bunun, Rum Sındığı olarak adlandırılan bu savaşta arkadaşlar savaşın bir noktada bazen yaşandığı zannedilebilir. Öyle değil, bu savaş değerli arkadaşlar Noktalar yani hatlar halinde şuradan resmen başlayıp İzmir'e kadar gelen arkadaşlar bu süreçte Hatlar Savaşı'dır. Yani resmen sıradan bir olay değil arkadaşlar. Parça parça düşmanın topraklardan atıldığı savaş olacak. Savaşın en ciddi derecede dikkat çektiği bir tepe vardır. Adını da bilmenizde fayda var. Kocatepe arkadaşlar. Afyon'da Yeditepe'den bir tanesidir. Şimdi bu savaşla da alakalı Milli Eğitim Bakanlığı birkaç tane arkadaşlar hikaye bilmenizi istiyorlar. Bunlardan bir tanesi Albay Reşat olayı. Arkadaşlar Albay Reşat olayını şurada basitçe adlandırırsak şunlar birer tepe olarak düşünün ve bu tepelerden bir tanesinin ismi Çiğiltepe'dir. Şuraya yazalım. Çiğiltepe. Zaten Albay Reşat'ın olayı da bu Çiğiltepe olacak. Şimdi değerli arkadaşlar kırmızı noktayla bulunanlar bizim ele geçirdiğimiz yerler olsun. Çiğiltepe ise bu arkadaşlar elde ettiğimiz hatlar içerisinde henüz daha bize ait olmayan bir yer. Biliyorsunuz düşman işgalini bir ülkeden püskürtmek dünyanın en zor işidir arkadaşlar. Yani siz öyle bir hat doğurabilmelisiniz ki doğurduğunuz hattın dışına bir kitle kaçamamalı. Kaçamayıp aynı zamanda sizin arkanızdan siz vurulmamalısınız. Sevkiyatınız zora düşmemeli. Daha da kötüsü yüzlerce kilometrelik mesafedeki bir askeri grup koridorunu aynı hızda ve harekette bir noktaya kadar yüzlerce kilometre götürebilmek, işte o arkadaşlar benzersiz bir askeri zeka ister. Yani zor işler bunlar anlayacağınız. Şimdi burada Çiğiltepe bizim değil. Bu sebepten ötürü Mustafa Kemal Çiğiltepe'nin alınması için Albay Reşat'ı görevlendiriyor. Çünkü Çiğiltepe'yi alamazsak ordu sirkülasyonu arasındaki bir bağ yok. Bağlı olmadığı bir hat arkadaşlar düşmanı püskürtemez. İşte bu sebepten ötürü Çiğiltepe için Albay Reşat arkadaşlar Mustafa Kemal'den süre istiyor. Efendim bana 30 dakika süre verin diyor. Ben size Çiğiltepe'yi getireceğim diyecek. Bunun üzerine arkadaşlar Albay Reşat buradaki arkadaşlar harekatına başlıyor. Yalnız kendisine verilen 30 dakikanın arkadaşlar ilk 15 dakikasını geçiyor. Ve 15 dakikanın sonunda Albay Reşat'ın olduğu yere Mustafa Kemal dürbünle bir bakıyor ki arkadaşlar tepenin neredeyse %60'ı %70'i Yunanların eline geçiyor. Bunun üzerine Mustafa Kemal hemen telgrafla Reşat Bey'e bağlanıyor. Reşat Bey iyi misiniz diyecek. Yunanistan'ın durumunu paylaşıyor. Bunun üzerine Albay Reşat da diyor ki arkadaşlar efendim bana 15 dakika verin diyor. Yani başlangıçtaki istediğim sürenin sonu arkadaşlar. Ve 15 dakika içerisinde Yunan unsurlarını Çiğiltepe'den atacağım diyecek. O 15 dakikada geçiyor arkadaşlar. Ve 15 dakika geçtikten sonra Mustafa Kemal dürbünle Çiğiltepe'ye bakacak ki arkadaşlar baktığında tepenin tamamı neredeyse Yunanistan devletinin eline geçiyor. Ve bunun üzerine arkadaşlar Reşat Bey'e bağlanmak için hızlıca telgrafa sarılıyor ama Reşat Bey çıkmıyor. Yaveri çıkacak arkadaşlar. Ve Albay Reşat bir kağıt bırakmış arkadaşlar Mustafa Kemal'e. Bıraktığı kağıtta ne yazıyor? Efendim bana vermiş olduğunuz emri yarım saat içerisinde yerine getiremediğim için yaşamayı mübah bulmadım deyip arkadaşlar orada intihar etmiştir. O yüzden Albay Reşat'ın Çiğiltepe'de arkadaşlar intihar etmesi üzerine tepenin aşağısında kalan askerleri komutanlarının kendilerinin yüzünden intihar ettiğine inanıp arkadaşlar kaybettikleri tepeye yeniden çıkıp öyle öyle Yunan unsurlarının hepsini bu tepede öldürmeyi başarırlar. Ve Çiğiltepe arkadaşlar yeniden Türk ordusunun eline geçecektir. İşte Mustafa Kemal'in de beklediği bu oluyor. Çiğiltepe Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eline geçer geçmez arkadaşlar bir adam aşağıya doğru arkadaşlar, yani kendi askerlerine doğru bağıracak. Ne diyecek? Ordular diyor arkadaşlar. O ilk hedefiniz Akdeniz'dir diye arkadaşlar ve ileri emrini vermesinin sebebi bugünkü Akdeniz'i kastetmiyor değil mi arkadaşlar? O zaman Ege Denizi diye bir deniz yoktu. O oraya da bizler Akdeniz diyorduk. Yani İzmir'e doğru arkadaşlar batı hattını harekat yeri olarak gösterecek. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir ileri dedikten sonra bir daha duruş olmuyor. Ve bunun sonucunda arkadaşlar parça parça düşmanı tüm bu kısımlardan tek tek püskürteceğiz. Ve en son tarihler 9 Eylül'e geldiğinde arkadaşlar Türk ordusu yani silahlı kuvvetler İzmir'e girecektir. Ve biliyorsunuz Paris Barış Konferansı'nın sonucunda İzmir Yunanistan'a verilmişti ve İzmir işgal edilmişti. İşte İzmir'in işgalinin arkadaşlar son bulduğu tarihte 9 Eylül tarihi olacak. Atatürk'ün denize döktük diye arkadaşlar tarif ettiği, yani Yunanların kendilerini denize attı ölmemek için diye tarif ettiği savaşta bu şekilde olacak. Adının Rum sındığı denilmesinin sebebi de sındık kırılmadır arkadaşlar. Yani Rumların direncinin kırıldığı ve her şeylerin kırıldığı savaş olarak adlandırırız. Bir de değerli arkadaşlar şurada bir Çanakkale olay var. Buna da isimsel aşina olun. Yunanistan'ın kaçması İngilizleri iflas ettiriyor. Çünkü arkadaşlar onların elindeki tek kozlu, yani kullanabilecekleri tek bir nevi köpekleri Yunan unsurlarıydı. İşte bu yüzden Çanakkale dolaylarında TBMM'nin ordusuyla İngiliz ordular karşı karşıya geliyor. Çünkü İngilizler terk etmek istemiyor ve bunun sonunda terk etmek zorunda kalacaklarını biliyorlar. Ve o yüzden sıcak çatışmanın eşiğine kadar geliniyor ama savaş çıkmıyor arkadaşlar. Çünkü İngiltere Fransa'dan ve etraftan, özellikle İtalyanlardan görmek istediği desteği de alamayınca bu bir savaşa dönüşmemiştir. Sınavda sorarlarsa Çanakkale olayı arkadaşlar bu savaşın sonucunda TBMM askerleriyle İngiliz ordusu arasında sıcak çatışmanın eşiğine gelinen olaydır derseniz çok fazla bir sıkıntı olmaz. Gelelim sonuçlarına. Yunanistan'da arkadaşlar Kral Konstantin dönemi bir darbe sonucu bitiyor.
Değil mi arkadaşlar? Bakın dikkat edin. Demek ki Yunanistan hükümeti halkına öyle vaatlerde bulunmuş ki gerçekleşmeyince darbeyle yıkıldı arkadaşlar. Hemen ardından İngiliz hükümeti, İngiltere'de Lord George hükümetine halkın zerre kadar güveni kalmayınca baskılar sonrasında bir nevi arkadaşlar sosyal darbe yaşanacak ve bunun da sonucunda arkadaşlar Lord George hükümeti aynı şekilde İngiltere'de bir darbe sonucu arkadaşlar çökmüştür ve Anadolu arkadaşlar işgalden kurtulacak ve bizim işte Kurtuluş Savaşımızın silahlı mücadelesi bu olayla da arkadaşlar son bulmuştur. Şimdi savaş bitmesi demek bir ateşkesin imzalanması demektir. Ateşkes olmazsa olmaz. İşte Kurtuluş Savaşı'nda ateşkesi ne olacak? Mudanya Ateşkes Anlaşması olacak arkadaşlar. Taraf, ya bakın dikkat ettiniz mi? Hep savaştığımız devlet Yunanistan ama biz anlaşmalara sürekli itilaf devletleriyle muhatap oluyoruz. Aslında biz Yunanlarla falan savaşmıyoruz. Bildiğiniz itilaf devletleriyle savaşıyoruz arkadaşlar. TBMM adına başarılarından ötürü İsmet İnönü katılmıştır. Konferans toplanacak, hatta Yunan temsilcisi itilaf devletleri görüşme salonuna bile almıyorlar. Anlaşma metnindeki ilk ilke Meriç Nehri diyor sınır olmak üzere Yunanistan 11 gün ve 15 gün aralığında arkadaşlar Doğu Trakya'yı boşaltacaktır diyor. Yani şu hattı komple boşaltacaklardır. Direkt imzalanıyor bu. Ardından İstanbul ve Boğazlar. Bak İstanbul işgal altındaydı hatırlarsanız. İşte bu ortam önemlidir arkadaşlar. İstanbul ve Boğazlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bırakılmıştır. Burası da savaşmadan aldığımız yer oldu arkadaşlar. Ve doğal olarak itilaflar bunu da imzalıyorlar. Yalnız bizim İstanbul ve Boğazları bu şekilde almamız Osmanlı Devleti'nin hukuken son bulmasıyla sonuçlanmıştır arkadaşlar. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Birkaç daha bu şekilde maddeleri var. Mesela anlaşma sağlanıncaya kadar ve itilaflar ve Yunanlar Anadolu'dan çekilinceye kadar arkadaşlar TBMM ve jandarma kuvvetleri bulundurabilecek şekilde birçok maddeden oluşur. Ve bu olayların sonucunda Türkiye Büyük Millet Meclisi Refet Bele'yi görevlendiriyor. Refet Bele Trakya Yüksek Komiseri sıfatıyla İstanbul ve arkadaşlar Boğazları devralmaya gitmiştir. İşte bu devralmadan sonra da bütün silahlı mücadelemiz arkadaşlar bürokratik anlamıyla da son bulacak. Bu da Kurtuluş Savaşı'nın son konusuydu arkadaşlar. Bundan sonraki sürecimiz biliyorsunuz Lozan Barış sürecine doğru giden bir süreç. Onu da bir diğer dersimizde işleriz. Görüşmek üzere dileklerimizle diyelim.